Bana bak Medar Düzenbaz. Eğer Ulvitom'u seçim kampanyasında kullanmayı düşünüyorsan şunu bil ki kauçuğu yalarsın.
Yok, estağfurullah. Ben ikinizi de kullanmak istiyorum. Yalnız bir sorum olacak. Aşkitom Dedektifçilik LTD hala ŞTİ mi?
7 saat 24 gün açık ortağım.
Evet açığız, evet hala çalışıyoruz ama artık 2 değil 3 kişiyiz. Karnımdaki çocuğumun da rızkını düşündüğüm için artık eski fiyatlardan, eski tarifeden araştırmıyoruz, geliştirmiyoruz.
Tamam, 50.
100.
Pas.
En son 70 olurdu muşuk.
Ortağım şunu al. Yüze tamamlayak.
Ya Ulvitom ya, sen artık biraz benim tarafımı tutmayı, benim yanımda olmayı öğrensen diyorum. Yoksa kafana sert bir şey yerleştireceğim. Okey tamam. 100'e anlaştık. 70'i şimdi, 70'i iş bitince.
Al, 70. 20 benim. Kalanını kargoyla yollarım. Şimdi iş şu. Bilal denen istenmeyen geberik benim hakkımda skandal dosyalar istiflemiş. Ben de onun hakkında skandal dosya istiyorum.
Well, well, well. Ortağım senin hakkındaki dosyaları iste Bilo'dan, tamam mı? Onların fotokopilerini çektirelim, onun aleyhine kullanalım.
Nein. Olmaz kepeksiz Ulvi. Net belgeler olacak. Herkesten gizlediği çocuğum olur. Ne bileyim ben. Kuyruk sokumuna yaptırdığı kalpli dövme mi olur? Ya da İsviçre bankalarında hesabım mı olur? İşte böyle şeylere ihtiyacım var.
Buldum! Ne? Buldum. Ama şimdi sana söyleyemem, sürprizi kaçar. Bizden haber bekle. Tamam. Yürü Ulvi. Ya aşkım kafayı yiyeceğim ya. Bir şekilde şu Bilal'in açığını bulmamız lazım. Şimdi bir daha düşünelim. Bir erkeğin açığını, gizlisini saklısını sadece 2 kişi bilir. Birisi karısı, diğeri
Pas.
muhasebecisi.
Ha. İyi de ama bir dakika, Bilo'nun karısı yok. Bilo'nun açığını yakalayacağız diye el verecek miyiz onu?
Ya vereceğiz, çevireceğiz, bir şekil bulacağız işte.
Ya keşke Bilo muhasebecisiyle evlenseydi hacı ya. Vallahi açıkları kapanırdı. Ama erkek muhasebecisi işte.
Nasıl ya? Bir dakika, sen muhasebecisini tanıyor musun?
Ha Ferhan abi.
Ya gecenin köründen beri, deminden beri niye söylemiyorsun ya?
Ya sen ya karısı ya muhasebecisi dedin ya. Ya karısı olmayınca Bilo'nun bir şeyler eksik geldi bana. Böyle çok bekar geldi Bilo bana ya. Aslında onun böyle başını helal süt emmiş bir kıza sokmak lazım.
Yuh! O ne biçim laf öyle be? Yürü, götür bizi muhasebeciye.
Seva.
Ha.
Muhasebeci Ferhan abinin evi bura. Adam beni tanımıyor. Bu vesileyle tanışmış olacağız.
Ulvi'cim dur ya dur! Öyle ha deyince kapı çalınmaz. Adama Ela gözlerin açığını açmasını ver deyince verecek mi zannediyorsun? Bir dakika dur, sakin ol. Plan yapmamız lazım. Okey, plan şu. Sen maliyeden geliyorsun, ben de polis memuruyum. Sadece birkaç soru soracağız. Problem istemiyoruz ortağım, tamam mı?
Tamam ortağım, planı kaptım, planı kes.
Hadi.
Buyurun, kime baktınız?
Sağa baktık Ferhan Aga. Biz maliyedeniz. Size birkaç sorumuz olacak. İmanın şartı kaç?
Ne?
Süren doldu. İkinci soruyu soruyoruz. Hayat şartları kaç?
Ne diyorsun oğlum?
Yine süren doldu. Otur. Bir.
Ne diyor bu ya?
Çekil şuradan. Efendim kusura bakmayın, hayırlı akşamlar olsun. Akşam şerifleriniz hayır olsun. Kusura bakmayın, arkadaşım KPSS sınavında çok düşük not almasına rağmen atandı. O yüzden böyle gerizekalı gerizekalı konuşuyor. Ama biz şeyi soracaktık. Ekber Elagöz'ün hesapları ile ilgili bir inceleme yapmamız gerekiyor da o yüzden rahatsız ettik. Maliye polis, polis maliye.
Kimliklerinizi görebilir miyim?
Kimlik derken?
Göremezsin hacı. Öyle durup dururken kimlik gösterdiğin zaman maliye kızıyor. Gösteremeyiz.
Kusura bakmayın. Gösteremem kimsenin hesaplarını.
Ya ama bakın siz bizi yanlış anladı. Aslında biz... Ama...
Senin var ya.
Koş, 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 koş. Dur!
Ne oluyor ya?
Dur!
Yine mi siz? Bela mısınız ya?
He, belayı ortağım belayı anladın mı? Dün akşam sağ kimliğimizi ondan göstermedik. Bizimkisi alt kimlik hacı.
Ya soyguncu musun siz?
Soyguncu değiliz. Ama Bilal denen gerizekalı soyguncu mu değil mi onu öğrenmek istiyoruz. Konuş.
Bak beni Bilal'le belaya koymayın. Ben onun eski muhasebecisiyim. Ne yapıyor bu ya?
Ortağım bana bak. Ben belayım anladın mı beni? İçeriden yeni çıktım. Tabancam da helada. Anladın mı? Bana bak çabuk konuş yoksa bu aramızda patlar. Oğlum sen nereden alıyor? Konuşsana lan. Konuşsana lan patlayacak elinde.
Bu ne yapıyor ya?
Elim ucuzda ulan. Fazla fitne olan yok mu anam?
Aç şunu!
Lan manyak mısınız siz ya? Ha? Bunlar manyak ya.
Evet! Manyağız! Gördün işte benim kocamın ne kadar tehlikeli bir gerizekalı olduğunu. Şimdi derhal konuş. Yoksa ikinizi kan kardeş yaparım. Konuş!
Tamam, tamam. Ne istiyorsan sağlayacağım size. Tamam.
Aferin ortağım, böyle akıllı ol. Güzel ol, sade ol. Bana bak ne diyeceğim. Birer tane daha yakak mı ya? İçerik beraber.
Aman, aman, aman kardeşim.
Cam şimdi bir tane ha.
Aman.
Yürü!
Hadi ben size söyleyeceğim. Gelin buyurun.
Yürü.
Buyurun. Aman, aman kardeşim.
Var var var. <laughs> Ceva, ortağım.
Ah.
Koyu hakkında çok ağır yolsuzluk dosyaları elde ettik. Belgeler burada. Bu vallahi var ya, koyu bürodan muhasebeci acayip kirlenmiş. Bak yıkadık onu da.
Hiç umudum yoktu yamışıkla domuşuk. Aferin! Şimdi koyu kitabı belge bile yoksa bitirdim onu kamuoyu nezdinde bitirdim.
Biz Aşkı Tom Dedektifçilik olarak her zaman verdiğimiz sözü tutar, paramızın hakkını veririz amigo.
Şşş, Ceva ortağım, bana bak. Bu belgeleri iyice bir oku, aklına girsin tamam mı? Bana bak ne diyeceğim. Bak bu okumuş şeker. <laughs> Tut bunu. Bana bak bu da okumuş nohut hacı. <laughs> Kulağının küpü olsun. Annem benim gel.
Ya Ulvi bak ÖSS anası gibi baskı altına alma beni lan. Vallahi kaydırma yapar. Senin hakkında belge açıklarım ha. Hadi yürün kahveye.